Maltepe Üniversitesi Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Emin Murat Esin bizimle birlikte. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk efendim.
Şimdi mühendisliğin olmadığı bir alan var mı?
Mühendisliğin olmadığı bir alan yok. Çünkü mühendislik doğası gereği hemen hemen bütün alanlarla bir şekilde temasta bulunmak ve onlarla işbirliği yapmak durumunda.
İşbirliği yapmak durumunda. Şimdi bu yaşadığımız dönemde gördük doktorlarla nasıl omuz omuza verdiler. Hangi konuda e, bizim hayatımızı kolaylaştırdılar. Uzaktan eğitime baktık. Mecburi bir geçiş, kimi uzaktan eğitime mesafeliydi, uzaktı, kimi kolay adapte oldu.
Hı hı.
Ama orada da yeni yazılımlara ihtiyaç duydu, değil mi? Eğitimimizi sürdürmemiz gerekti, online ortamda da olsa yine mühendislere ihtiyaç duyduk.
Bir şey daha eklememe izin verin.
Lütfen.
Bu arada uzaktan ticaret gelişti.
Uzaktan ticaret.
Ee, ve bu ticaret çoğu zaman e, tüccarların ya da tüccar firmaların değil, aslında bunlara ortak bir ortam sağlayan yazılımcıların sayesinde gelişmiş oldu.
Evet, uluslararası ticaretin böylesine sürdürmesi için de aynı şekilde.
Evet.
E, iklim değişiklikleri oldu, ard arda felaketler yaşıyoruz. Yine mühendislerin rolünü konuşuyoruz.
Doğru.
Dolayısıyla dünyanın güncel sorunlarına, demek ki bundan sonraki meselelerimize de çözüm arayışı içinde olan önemli bir bilim olarak karşımıza çıkıyor, değil mi mühendislik? Bu hıza ayak uyduracak mühendisleri nasıl yetiştireceğiz biz?
Elbette. Şimdi e, geldiğimiz dünyadan, e, içinde yaşadığımız dünyada zaten bir mühendisten beklenilen şey üç aşağı beş yukarı bellidir ve bu dünyanın her tarafında geçerlidir.
Hı hı.
Çünkü biz e, bu mesleği aynı şartlar altında, aynı kurallarla ve kanunlarla her yerde yapmakla e, yükümlüyüz ve yapabilecek durumdayız. Dolayısıyla dünyanın e, mühendis ihtiyacı her neyse bizim yetiştirmeye çalıştığımız mühendis tipleri de ve yeterlilikleri de bundan ibarettir. Ee, Bunu da sağladığımız için Maltepe Üniversitesi olarak en azından e, gurur ve rahatlık duyuyorum.
Şimdi siz e, benimle yaptığınız bir sohbette mühendislik tembel adam mesleğidir demiştiniz. Ben de şaşırmıştım. Aa, biz çok çalışkan biliriz sizi.
Evet.
Mühendislik bölümlerini okumakta zordur. E, çocuklar oraya gelene kadar başarı sıralaması şartı var. Epey de zorlanıyorlar aslında demiştim ama siz bunu bambaşka bir bağlamda anlatmıştınız bana. Niye öyle demiştiniz?
İnsanların en sevmediği şeyler sürekli olarak tekrarlamak zorunda kaldıkları şeylerdir. Bir takım temel ihtiyaçların giderilmesi de bununla ilgilidir zaten. Yani her sabah kalkarsanız ev hanımını düşünün, rutin, rutin olarak aynı şeyleri yaparlar. Biz bu zinciri kırmak isteriz ve dolayısıyla bir süre belki sabahlarız, uyumayız, kendimizi parçalarız ama sonuçta birçok geceler rahat uyuyabileceğimiz bir sistem ortaya koyarız.
Hmm.
Dolayısıyla da ondan sonrası için tembellik yapma hakkına sahip oluruz. Bu işte ekonomide artık değer teorisiyle açıklanır biliyorsunuz.
Hı hı.
Artık değer üretilebildiği, oluşturulabildiği ölçüde de insanlar sanata, kültüre, başka faaliyetlere ve zevklerine ve dinlenmeye dolayısıyla vakit bulurlar.
Vakit bulurlar. Hayatımızı kolaylaştırır herhangi bir mühendislik atılımı, zevkli hale getirir.
Kolaylaştırır ve zevkli hale getirirler.
Şimdi mühendislerden beklenen özellikler, benden mühendis olur mu? Yani analitik düşünmeyi hep vurguluyorsunuz. E, kuvvetli iletişime sahip olacak diyorsunuz.
Hı hı.
Kendi geliştirsin, meraklı olsun, sorumluluk sahibi olsun, sabırlı olsun, karmaşık problemleri çözmeye e, yatkınlığı olsun. E, bunlar yeter mi?
Hı hı.
Dahası ne olsun bu arkadaşlarda?
Şimdi kendimden örnek vereyim. Ben bir program gördüğüm zaman her şeyden önce, programın ne olduğundan daha önce bu programı ben de yazabilir miydim diye düşünürüm.
Hmm.
Dolayısıyla eğer o programı aynı ya da daha iyisiyle ben de yazabilecek diye hissedersem kendimi, bundan mutluluk duyar ve rahatlarım. Yoksa bu benim için büyük rahatsızlık olur ve e, demek ki bir takım eksikliklerim var şu yaşta ve hala e, onları gidermem gerekir diye düşünürüm. Buradan çıkartacağımız genç arkadaşlar için sonuç şudur. Mühendislik bir meydan okuma mesleğidir aynı zamanda. Yani siz bir problemi o zamana kadar alışılmış yöntemlerin tamamıyla dışında başka bir şekilde çözmeye ve bunu bir cihaz aracılığıyla yapmaya e, niyet etmişseniz bu sizi bambaşka alemlere götürür ve e, yaratıcı olmanın zevkini bir taraftan teknik bir taraftan sanatla ilişkilendirilecek şekilde de yürütmüş olursunuz.
Hı hı. Tamam, ben mühendislik eğitimi alacağım. Bu söyledikleriniz de benim aklımı çeldi. Aslında bana göreymiş bu alan dedim. Tamam mı? Bizi izleyen şimdi adayın gözünden soruyorum.
Hı hı. Evet.
Ee, kendimi farklı kılacak mühendislik eğitiminde neye dikkat edeyim? Şimdi bir tıp için soruyorsunuz, hastane önemlidir diyor. Mühendislik için laboratuvarlar mı önemlidir? Başka eğitimi boyunca e, ne yapsın da mesleğe daha hazır hale gelsin?
E, mühendislik bir defa bir bakış açısı getirir ve dolayısıyla eğer o bakış açısını sağlayabileceği bir e, üniversite bulmuşsa o delikanlı, o genç e, hakikaten şanslıdır.
Hı hı.
E, bana göre bir ilkokulda bir de üniversitede hocanın etkisi öğrenci üzerinde çok fazladır.
İlk delikanlı dediniz ya, daha çok erkekler mi tercih ediyor?
Hayır değil. E, yani yaş grubu olarak delikanlılık, bana göre herkes delikanlı gerçi de.
Öyle ağzınızdan çıktı.
<laughs> E, e, şimdi
İnşaat mühendisliği mesela kadınlarda çok görüyoruz artık, değil mi?
elbette her alanda çok iyi mühendislerimiz var.
O, o algı çoktan yıkıldı, yıkılsın.
Mimarlıkta da, inşaatta da, endüstride de, bilgisayarda, yazılımda da özellikle, elektronikte de.
Çok. Hı hı. Hı hı.
Benim çok saygı duyduğum arkadaşlarımla beraber çalışıyorum bu hususta.
Hı hı.
Hatta bizim üniversitemizin öğretim üyesi kadrosunun da büyük bir kısmı hanımlardan meydana gelir zaten.
Evet, kadın akademisyen oranı yüksek değil mi?
Ee, evet, yüksek bir orandır.
Hı hı.
E, şimdi e, tabii e, mühendisliğe hazırlanmış olmak demek veya e, fikren hazır olmak demek, aynı zamanda bütün bu söylediklerimiz çerçevesinde kendisini hazırlamış olmak demek. E, yani bir meydan okumaya hazır e, ama o meydan okumayı e, bir çözümle birleştirebilecek dirayete, sabra, sizin de ifade ettiğiniz gibi e, bunlarla ilgili e, zaman harcamaya ve eksiklerini mutlaka gidermeye hazır olmak demektir.
Uykusuz kalmaya. Hı hı.
E, çaba mesleğidir ama sonuçları bakımından her zaman tatminkardır.
Belli alanları işaret eder misiniz? Yani mühendislik adayı için işte ne bileyim daha çok konuşuyoruz ya yazılım mühendisliği vesaire gibi e, ya da temel mühendislikten şaşmasınlar mı? O konudaki görüşünüzü de merak ediyorum. Çok fazla mühendislikte uzmanlaşmış alt alanlar da çıktı.
Şimdi yirminci yüzyılın başında biz e, uzmanlaşmaya inanırdık. Ben aşağı yukarı o devirde kaldığım için e, ne kadar çok uzmanlaştırılabilirse e, o kadar iyi olacağını düşünürdük. Ama yirminci yüzyılın ortalarından itibaren, özellikle yirmi birinci yüzyılın başından itibaren şöyle bir durum ortaya çıktı. Aslında o kadar da uzmanlaşmak gerekmiyordu.
Daha holistik bir bakış açısı.
Ee, daha e, her taraftan bir takım şeyler bilen insanlara ihtiyaç vardı ve ihtiyaç neyse, problem neyse aslında onu çözecek birikimde olan insanlara ihtiyaç vardı.
Hmm. Hmm.
Dolayısıyla e, yeniden bir birleşme meydana geldi. Biz de gene Maltepe Üniversitesi'nde ve birçok üniversitemizde, bize has değil elbette, bunu sağlamaya çalışıyoruz. İşte yan dal çap e, ya da işte seçmeli ders almak suretiyle ilgi alanına göre öğrencilerimizi yönlendirmeye çalışıyoruz ya da kendilerini yönlendirmelerine izin veriyoruz.
Hı hı.
Sorunuza tekrar dönecek olursam, elbette e, bir takım ana meslekler iyidir ama artık o kadar çok ihtiyaç var ki her alanda mühendise, e, herhangi bir sakınca, sıkıntı, iş olanağı e, şeyi olmadan, kaygısı olmadan e, herhangi bir mesleği, herhangi bir unvanı talip olmayı tercih edebilirler.
Tamam. Ee, İngilizce meselesi bir mühendis için ne kadar kıymetlidir? Çünkü sadece çalışma alanı Türkiye'de olmayabilir, değil mi? Ee, yetkin mühendisler uluslararası ortamda da mesleğini icra edebilirler. Bunlar için de bir takım koşullar gerekiyor belki.
Hı hı. Benim öğrenciliğimde matematik bilmeyen mühendis olmaz denirdi ve o zamanlar e, İngilizce biraz maalesef bütün Türkiye'de olduğu gibi ihmal edilmiş durumdaydı. Ancak e, ben de e, gönlümden iki Türk'ün başka bir dilde anlaşmaya çalışmasını e, çok hoş karşılamayanlardanım. Fakat geldiğimiz nokta şudur ki bu meslek madem ki aynı kurallarla dünyanın her tarafında icra edilebiliyor, E, gerek bizim yurt dışına gönderdiğimiz öğrencilerimiz, artık meslektaşlarımız, arkadaşlarımız diyeceğimiz kimseler, e, ya da onlara, e, onların bulundukları yere dışarıdan gelen ekipler dolayısıyla uluslararası bir anlaşma dili haline gelmiş İngilizcenin kullanılması zorunlu.
Hı hı. Ee, bir de bölümlere değinelim mi? Maltepe Üniversitesi'ndeki Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi'ndeki bölümler.
Evet. Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi kurulduğundan itibaren Bilgisayar Mühendisliği bölümünü açmış idi.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bu alanda iddialı ve uzun süre e, yaşayan, e, artık kendisini kanıtlamış, öğretim üyesi kadrosu bakımından da son derece oturmuş ve uzun süreli öğretim üyesi çalıştırmış, sirkülasyonu az olan bölümlerimizden birisi. Diğerleri de öyledir.
Hı hı.
Sırayla sayacak olursam elektrik, elektronik mühendisliğimiz, endüstri mühendisliğimiz, inşaat mühendisliğimiz, e, Türkçe ve İngilizce olmak üzere ve en son yazılım mühendisliğimiz bu kervana katılmış oldular.
Hı.
Biz her, her birisinde kendimizi iyi hissediyoruz. Buna dayanak olarak da şunu iddia ediyorum ki e, biz bu bölümleri kurarken zaten biri ötekini bir şekilde destekleyecek diye e, düşündük.
Hı.
Bunlar nasıl olsa meslek hayatlarında da beraber çalışacaklar diye düşündük. En son buna temel bilimler bölümümüz e, eklendi.
Evet.
Fizik, kimya, matematik dalında çalışan arkadaşlarımızı bu bölümde topladık ve diğer bölümlere yardımcı olmasını sağladık.
Şimdi sizi şaşırtan, bizi şaşırtacak mühendislik fakültesi öğrencisinin çift anadal yaptığı alanlardan örnek versenize. Çünkü e, önceden kendi alanı içinde yan dal yapardı. Ama şimdi çok değişik kombinasyonlar görüyoruz.
Hı hı.
Yani e, sosyal bilimlerden bir alan seçiyor mesela bir mühendis, çift anadal yapıyor.
Elbette. E, hat, biz onu özellikle destekliyoruz. Çünkü e, dediğim gibi insanların görüş açıları ne kadar genişlerse ve farklı alanlarla ne kadar çok temas edebilirlerse o kadar çok yaratıcı olabileceklerini ve farklı girişimlerde bulunabileceklerini düşünüyoruz, görüyoruz, izliyoruz. Ee, mesela sosyolojiden ya da başka bir alandan da çift anadal, yan anadal yapabildiğiniz gibi doğal olarak işte e, bizim endüstriciler daha ziyade elektronikle, e, lojistikle, işletmeyle ya da elektronikçiler bilgisayarla gibi e, çift anadal, yan anadal yapabiliyorlar.
Hı hı.
Hatta buna e, meslek yüksekokulu'ndaki bir, bir takım e, alanları da çift anadal, yan anadal olarak ekledi, ekledik.
Hı hı.
E, olabilir ki oradaki e, bir takım programlar öğrencinin kendisini tamamlaması için ihtiyaç duyduğu alanlar olmuş olabilir diye.
Şimdi sizin kendi alanınız yapay zeka.
Evet.
Oradan da bir soru sorayım bence.
Buyurunuz.
Yapay zeka teknolojilerini çok konuşuyoruz. İşte üniversiteler, araştırma merkezleri, teknoparklar, teknokentler, kuluçka merkezleri, pek çok çalışma yapılıyor.
Hı hı.
Peki bu yapay zekanın e, hayatımızdaki yeri e, dünyaya kıyasladığımızda şu an Türkiye'de bizi şaşırtan ve hızlanan gelişmeler olmaya devam edecek mi? Çünkü pandemi de bunu çok hızlandırdı. E, bunun için ihtiyaç ne?
Türkiye'nin bu konuda özellikle yapay zeka konusunda tevazu göstermesi hiç gerekmiyor. Çünkü biz e, özellikle TÜBİTAK projelerine bakacak olursanız, e, devletimizin desteklediği projelere bakacak olursanız, uluslararası NATO e, ve benzeri projelere bakacak olursanız, e, yapay zeka konusunda ben değil belki ama başka arkadaşların olağanüstü katkıları var.
Hmm.
E, bu konuda Türkiye dünyada da iyi konumlardan bir tanesinde.
Hı hı.
E, yapay zeka tabii e, konuşulurken çok üst perdeden e, değerlendiriliyor ama yani çamaşır makinamızda, e, bulaşık makinamızda ya da cep telefonumuzda da e, dahili olan e, şekliyle e, çok daha mütevazı e, konularda da ya da ölçeklerde de yapay zeka çalışmak ve e, oluşturmak mümkün.
Hı hı. Ama yani işte olayı şuraya getirip öğretmenler artık kalmayacak, uzaktan olacak, işte hukuk tamamen sanal ortama taşınacak gibi belli başlı bilimleri kökten değiştirecek derecede bir hızlanma yakın gelecekte bekliyor musunuz?
Umarım olmaz.
Değil mi? Hı hı. Yani bunu bir mühendis olarak söylemeniz de güzel.
Yani insanın yerini ve inisiyatifini e, her ne olursa olsun bu konuda çalışan birisi olarak başkasının almasını istemem. Ama e, çok e, mekanik ve otomatik olarak bir takım e, kararların alınması gerekli olan durumlarda e, elbette yapılabilir, e, yapılmaktadır, yapılması doğrudur.
Hı hı. Hı hı.
Ama yaratıcılık hala insanların en büyük özelliklerinden ve katkılarından bir tanesi bence de.
Şimdi son saniyede adaya bir mesajınızı alayım. Mühendisliğe ilgi duyan aday arkadaşa ne söylersiniz?
Şimdi öğrenciler bana e, niye Maltepe Üniversitesi Mühendislik Fakültesi ve Doğa Bilimleri Fakültesi diye soruyorlar. Ben de onlara niye sen diyorum.
Hı.
Yani ben seni niye alayım, isteyeyim, almak isteyeyim diyorum.
Bir dinleyeyim diyorsunuz önce onun derdini.
E, evet, <laughs> bizim e, şu anda oluşturmaya çalıştığımız ve e, birkaç dönemdir eski dekanımızdan beri oluşturduğumuz e, prensipler e, öğrenciye mümkün olduğu kadar yardımcı olmak ve e, ama yorulanın yorulduğu yere han yapmamak şekliyle de onu bu mesleğin disiplinlerin disiplinli havasının dışına çıkartmamak şeklinde oluyor.
Hı hı.
Ciddi bir üniversiteyiz, ciddi bir eğitim veriyoruz, ciddi mezunlarımız var. Buna katlanabilecek olan varsa buyursun gelsin diyorum.
Buna katlanabilecek ciddiyette olanları bekliyoruz.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Maltepe Üniversitesi Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Emin Murat Esin bizimle birlikteydi. Çok kısa bir aranın ardından mimarlık eğitimi konuşacağız.